Kurtuluş Savaşı Müzesi 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi binası. Türk mimari stilinde olan iki katlı binanın en belirgin özelliği duvarlarında andezit adı verilen Ankara taşı kullanılmış olmasıdır. Girişte ilk karşımıza çıkan ve odaları birbirine bağlayan koridor. Şehir adına İstanbul Belediyesi Genel Kurulu tarafından Osmanlı Meclisi Başkanlığı'na hediye edilen bir çandır. Celal Bayar'a ait bir daktilodur. Meclis tutanakları ve mecliste kullanılan yazı takımı. Burada da makas ve hokka takımı bulunuyor. Bu bölümde de Celal Bayar'a ait kişisel eşyaları bulunuyor. Çakmak takımı, ağızlık fular, dürbün kutusu ve anı defteri vardır. Madalya 2. Ordu Manevrası 1937 hatırasıdır. Kalem ve kutusu da 1936 yılında İngiliz Kralı tarafından hediye edilmiştir. Masa takvimidir ve Celal Bayar tarafından Atatürk'ün vefat ettiği saat not edilmiştir. Kartvizit ve büyüteç vardır. İsmet İnönü'nün kişisel eşyaları vardır. Elbise fırçaları, şapka ve kutusu. İsmet İnönü'nün TRT'de yapmış olduğu konuşmalarında kullandığı mikrofon ve ses bandı vardır. Ayrıca tabaka, ağızlıklar ve satranç takımı da vardır. Atatürk'ün kişisel eşyaları vardır. Yaka, papyon, mendil ve menü kartı. Nutuk, Atatürk'ün eserinin 1927 yılındaki ilk baskısıdır. Atatürk'ün kişisel eşyaları vardır. Daktilo, büyüteçli saat, gözlük ve Atatürk'ün tasarımıyla Cumhuriyet'in 10. yılı anısına yaptırılmış sümen. Atatürk'ün kişisel eşyaları vardır. Müzikli sigara kutusu, puro makası, tabakalar, sigaralık, fincanlar ve fil dişi, altın topuzlu baston. Atatürk'e ait kasket ve şapka. Atatürk'ün 10. yıl nutkunu okuduğu mikrofon, taş plak kaydı ve gramofon vardır. Atatürk'ün kişisel eşyaları vardır. Golf pantolonu, pantolon askısı, tozluk, hasır örgü ayakkabı, ipek çorap. Cumhuriyet döneminde kullanılan madeni paralar ve Kemal Atatürk tarafından İsmail Hakkı Bey'e verilen Gazi Kemal imzası taşıyan kağıt para vardır. Cumhuriyet döneminde kullanılan pul ve ilk gün zarf örnekleri vardır. Kemal Atatürk'ün Arpullu Şeker Fabrikası'nı ziyaretleri sonrasında anı defterine yazdığı yazı vardır. Tarihi 20 Aralık 1930'dur. 1937 yılında basılan Ulus Gazetesi. Masa saati, çay takımı ve şekerlik vardır. Atatürk'e Bursa Sümerbank Merinos Fabrikası ziyaretinde 1938 yılında verilmiştir. Makas 1 Şubat 1938 yılında Gemlik Suni İpek Fabrikası açılışında kullanılmıştır. Atatürk'ün kişisel eşyaları vardır. İpek fular, Atatürk'e ait gizli bölmeleri olan kutu, tıraş takımı, şampuan ve ilaç kutusu. Arpullu Şeker Fabrikası'nda üretilen ilk şeker ve şekerliktir. Dualı fincandır. Ağız kısmında Fatiha Suresi, gövde kısmında madalyonlar içerisinde Felak, Nas ve İhlas Suresi yer alır. Eski ve yeni Türk alfabesidir. Fincan ve kadeh Nazilli'deki Sümerbank Basma Fabrikası açılışında Atatürk tarafından kullanılmıştır. İlk basma Nazilli'deki Sümerbank Fabrikası'nda üretilmiştir. Osmanlı Devleti bayrağıdır. Genel Kurul salonudur.
Telefon kulübesidir ve içi de bu şekildedir. Meclis Başkanlığı odasıdır. Cumhurbaşkanlığı salonudur. İdare Amirleri odasıdır. Cumhurbaşkanlığı çalışma odasıdır. Daire Müdürlüğü makamıdır. Sunumun bu kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim.